Evet arkadaşlar, bir de ben çekeyim bakayım. Fakirin tavuğu tek tek yumurtlarmış. Bir olsun bizim olsun.
1-0.
Yok, bir taneden fazla ya. Yamuk yumuk gelmiyorsa takla atarak. Bir iki tane var herhalde bende de. Mezgit mi acaba?
O kadar balık tutuyoruz ki.
Lodos arkası güzel yaptı.
O maşallah. O maşallah.
Evet arkadaşlar.
O maşallah.
Buyurun. Buyurun. Arada iki tane ufak bebek de var. Bak şunlar küçük bebekleri salıyoruz.
Evet.
Üzüm salkımı gibi be.
Evet, bebek istavritler de başlamış. Bunlar yeni balık arkadaşlar. Bunlar yeni giriyorlar meraya. Tamam mı?
Şunun güzelliğine bak.
Ama yutmuş.
Yutmuş.
A de bakayım.
Çok aç hayvan.
A de bakayım. A de.
Evet, kaptan şu anda balığın dişini çekiyor.
Ah, çıkardık, tamamdır.
Azı dişini.
Ona bir ameliyat çektim.
Evet.
Bunları salalım. Büyüsünler, nasıl onlar.